Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin güzel e, oyuncularının fotolarını bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiniz bizler için çok önemlidir. O yüzden unutmayın lütfen, abone olun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.